Hadi Berat, o da nişanlısıyla konuşsun.
Hemen de hazmettin olayı bakıyorum. Nişanlı mişanlı. Gözlerim doldu vallahi Ethem ya.
Başlatma oğlum şimdi gözünü dolmasın ya. Hadi.
Nihan.
Biz zaten biliyorduk bir gün bunun böyle olacağını Osman. Ama bu çok ağır. Dayanılacak gibi değil. Çok kötü Osman.
Nihan. Aramızda bunlar olsun hiç istemezdim. Ben... Ben sadece seni merak ettim. O kadar. Hadi girin içeri. Nihan. En zor kısmına geldik. Ama bunu yapmak zorundaydım.
Onlara dikkat et Osman.
Hadi girin içeri. Geçerken omuz atmamamı mı istiyorsun? O attığım omuzu da kırayım mı lan? He? Kırayım mı?
Çok yakında öbür tarafta görüşeceksin Necla'yla. Hiç merak etme.
Eğer hemen önümden çekilmezsen, sen onunla daha önce görüşeceksin.
Hiç sanmıyorum.
Komutanım. Araç bu tarafta.
Muharrem.
Buyur.
Bunlar ne yapıyor ya?
Vallahi galiba bu kızlar okulu kırmış emmoğlu.
Aa, ama okulu kıranın kafası kırılır öyle değil mi Muharrem?
Vallahi aynen öyle emmoğlu. Bir işarete bakar. Bilmiyorum yani.
Sorun yok, ben duymadım, ben işitmedim.
Siz nereden çıktınız lan?
Çıktık öyle komutanım.